Merhaba arkadaşlar. Bugün evdeydim, saksı değişimi yapayım dedim ve bütün bitkilerimi hazırlamaya, saksılarını değiştirmeye başladım. Bir nematod olayıyla karşılaştım ve onu da size anlatmak ve göstermek istedim bilmeyen dostlar için. Bu crassula falcata, ben çiçek sapını kesmiştim. Bakın bir sürü yavrular vermişti. Aynı zamanda yanlarda da yavrular var. Yani gelişiminde herhangi bir problem yoktu. Fakat son dönem saksısını değiştirememiştim. Yaklaşık 2,5 yıldır aynı saksının içindeydi. Yani şu saksının içindeydi. Bu saksıyı da özellikle steril etmek için ayırdım. Bakın şimdi dostlar, bu toprak sanırım taşınmadan önce çok alelacele böyle çok kalitesiz bir bahçe toprağına dikmişim. Aslında nematodun sebebi bu kalitesiz bakterili bahçe toprağı. Şu şekilde göstereceğim. Bakın dostlar, aslında nematod bir tür solucan. Bakın şu şekilde urlar ve patatesler gibi bu şekilde oluşumlar yapıyor kökte. Şöyle görebiliyorsunuz sanırım. Bakın minik minik. Aşkım böyle netleşiyor değil mi sevgilim? Bu şekilde bakın minik minik. Aslında şu an gözle göremediğimiz küçük solucanlar böyle oluşumlar gerçekleştiriyor. Sağlıklı köke, dokuya yerleşiyor ve dokuyu tamamen yiyerek, tüketerek bu şekilde larvalar, yumurtalar bırakıyor. Böylece kökü komple bakın yemiş, neredeyse kök hiç yok. Zaten gelişmediğinden anlamıştım bir problem olduğunu ama bir türlü vakit bulamamıştım. Bakın şu şekilde. Aslında nematodların birçok türü var. Yani binlerce türü olduğu söyleniyor. Hepsi farklı farklı bitkilere zarar veriyor. Fakat bizim sukulentlerde de görülen bir olay. Sukulentlerin gelişimini yavaşlatıyor ve inanın içe kadar işliyor bu nematodlar. Şurada ben ayırırken, evet. Öncelikle bu toprağı kesinlikle kullanmayacağım. Bir poşetle sıkıca bağlayıp çöpe atacağım. Hiçbir şekilde kullanmayın dostlar. Çünkü nematodla mücadele çok zor. Sadece saksı çiçeklerinde değil, bakın şu şekilde patatesler. Sadece saksı çiçeklerinde değil, meyvelerde, sebzelerde, tarımda çok görülüyor. Bakın bir tanesi ur şeklinde böyle bir patates oluşumu yapıyor diplerde. Tarımda da mücadelesi çok zor. Elbette ki ilaçları var.
Fakat ilaçla mücadelenin bile çok zor olduğu söyleniyor. Benim başıma bir kere daha gelmişti. Ben o bitkiyi kurtardım. Nasıl kurtardığımı şimdi size göstereceğim. Dediğim gibi bu toprağı asla kullanmayacağım. Hatta bu kabı da yıkayacağım. Tekrar başka bitki değişimi yapmayacağım içinde. Saksımı steril edeceğim. Yani bu topraklar, saksılar, kullandığım makas dahil hiçbir şekilde başka bitkime sürmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir tür solucan ve şu an biz gözle göremiyoruz. Minicik minicik solucanlar her şekilde bulaşabiliyor. Yine mantar gibi, bit gibi her şekilde toprağımızdan geçebiliyor. Başka bitkilerime geçmesini engellemek istiyorum. Bakın. Nematoddan kurtulmanın tek yolu bizim için, hani zirai ilaçla mücadele edemeyeceğimiz için çok derin keseceğiz dostlar. Bu da anne bir bitki. Aslında çok yaşlı bir bitki. Makas dahi kesmiyor. Odunlaşmış artık. Şuradan keseceğim. Yani paramparça edeceğim tamamen. Hiçbir şekilde kök ve doku bırakmayacağım. İçine bakacağım. O kadar yaşlandı ki artık garibim. Zaten bunu üretmek için kesmeyi düşünüyordum. Çok sağlam. Evet, şu şekilde. Bunu parçalayacaktım. Zaten kestiğim yerlerden tutunacak. Bu şekilde bunu köklendireceğim arkadaşlar. Alt yaprakları temizleyip yavruları ayırıp bunu köklendireceğim. Fakat yine bir mantar ilaçlaması, bit ilaçlaması yaparım. Genellikle bu nematodlar mantar olan bitkilerin köklerinde daha çok oluyor. Dikkat edin. Çünkü nemli alanı seviyorlar. Köklerde hep nemli olduğu için, su olduğu için köklere doğru hücum ediyorlar ve orada bir oluşum gerçekleştiriyorlar. Çok da güzel olmuştu. Abisi şöyle bir çek. Ama artık gelişmiyordu. Yaprakları yeterli su almıyordu. Anlamıştım hani. Artık tabii Ekim'in sonları kızarmaya başlamıştı. Çok güzel olmuştu. Ama ben onu tekrardan köklendireceğim güzelce. Buradaki yavruyu da ayıracağım. Şu kök kısmı içe hücum etmemiş. Yani içte bir çürüme yok. Bu yüzden de kök kısımları hiçbir şekilde üretim için almayacağım. Hatta şu kısım bile problemli olduğunu düşünüyorum. Yapraklarda bile problem oluşmuş. Hani bu kısmı artık feda edeceğiz. Kökte şu şekilde makas dahi kesmiyor. Gerçi makasım da kör zaten. Bakın dostlar.
Gerçekten de çok zararlı bir canlı. Bitkinin öz suyunu emiyor, topraktaki kökün alabilmesi için gerekli mineralleri almasını engelliyor. Bu şekilde bakın çürütmeye başlamış hepsini. Şu şekilde içte patatesler, urlar oluşturuyor. Dediğim gibi bir tür solucan, zararlı. Bu yavru da kurtulur. Şu yavrular bile tutar. Bu çiçek sapı zaten. Nematod böyle bir canlı dostlar. Kurtulmak için ben tamamen kökleri iptal ediyorum. Toprağı atıyorum ve yaklaşık köklendikten sonra, yani bir ay sonra tahmini, çabuk köklenecek crassula falcata, tahmini bir ay sonra tekrar kontrol edeceğim. Aslında bu bitkimi hep kontrol ve gözetim altında tutacağım. Çok sağlıklı görünmesine rağmen tekrar çok minik canlılar, onlar mikroskobik canlılar olduğu için yerleşmiş olabilir. Bu yaraların da kurumasını bekleyeceğim. Yaklaşık bir 5-6 gün beklerim. Çünkü gövde oldukça kalın. Yarasının kuruması uzun sürebilir. Yarası kuruduktan sonra kuru toprağa dikeceğim söylediğim gibi. Ama sürekli kontrol edeceğim ve birazcık ayrı bir alanda tutacağım bunu. Çünkü herhangi bir bulaşma vesaire olmasın diğer bitkilerime diye. Nematod aniden öldürmüyor. Yani mantar kadar aslında tehlikeli değil. Öyle görünmüyor bizim saksı bitkilerimizde. Fakat dostlar içten içe bitkiyi çürütebiliyor, anlamazsınız bile. Toprağın içine karıştı. Ben video çekmeden önce elime aldığımda hemen anladım bunların nematod olduğunu. Bilmeyen arkadaşlarımız için de hani böyle bir köklerde patates oluşumuyla karşılaşırlarsa, ur oluşumuyla karşılaşırlarsa eğer hani ne olduğunu bilsinler istedim. Bu zararlı, bir tür zararlı bir solucan, böcek, bakteri. Bunlardan ilaçlama yöntemleri de var. Gidip sorabilirsiniz zirai ilaç satan bir yere. Fakat ben dediğim gibi bu şekilde kurtuluyorum. Her şeyi atarak aslında, dezenfekte ederek kurtuluyorum. Başka çaresi yok. Poşetin ağzında çok sıkı bağlayacağım. Şöyle. Umarım dostlar minicik bir faydam olmuştur. Sorularınız olursa eğer yorumlar kısmında sorarsanız elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışabilirim. Benim bilgim şu anda bu kadar. Yıllardır edindiğim bilgi. Nematod bir zararlı, bitkilerimizi içten içe kökten yerleşerek zarar veriyor. Orada toplu bir oluşum gerçekleştiriyor ve bitkinin sağlıklı büyümesini engelliyor. Bu şekilde kökleri tamamen temizleyerek, budayarak kurtulabiliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.